Herkese merhaba çocuklar. Eyvah Resul seni uyandırdım mı? Çocuklar Resul Ömer uyumaya çalışıyordu. Değil mi Resul Ömer? Tabi abisi de bırakırsa uyusun. Çok yaramaz bir huysuz abisi de var. Resul de huysuz olduğu için birbirini tamamlıyorlar bunlar. Ne var bebeğim? Aa, sen nasıl yaramaz bir bebeksin. Bak ayağın da alçıya alınmış. Yaramazlığın da bir sınırı olması gerek. Gel bakalım gidelim, burada ne oyuncak vardı. Gel abi ne getirmişti. Hadi gelin bakalım nereye koymuştuk biz ya. Eyvah. O neydi çarptı? Bak Yakup burada tutma yeri var tabii ki de. Ay parçalanmış.
Anne, anne,
Resul Ömer'e ne yapıyorsun sen?
anne.
Uçak yapmış onu. Yakup'un el feneriydi bu değil mi Yakup? Yakup bu nasıl olacak? Sen bütün kablolarını da sökmüşsün. O oradan düşer. Eyvah. Nereye koymuş oğlumu? Köşeye koymuş. Birazdan pilates yapacağız seninle, tamam mı? Gel seni yere koyayım bebeğim. Yakup. Yakup şimdi size gösterecek bunun parçalarını. Açmadan ama. Nasıl yapılıyor Yakup?
Bu.
Önce Yakup bozuyor, sonra tamir ediyor. Dur bir bakalım ne yazıyormuş. İlk defa göreceğim. Ee, kameraymış bu Yakup. Çocuklar için herhalde kamera. Çocuk kamerası. Nasıl açılıyor?
Bunlara basılıyor. Bak düğmeye basıyorsun, böyle yapıyorsun.
Bakalım üstünde ne resimler varmış bunların. Dur bir Yakup. Allah bak soğuk hava işareti var. Kar var. Uzay var. Demek ki neymiş Yakup? Şurayı açıyormuşsun. Böyle bir yerden bak, buradan kameradan izliyorsun. Bak burada soğuk hava varmış, kar varmış, bir şeyler var işte. Demek ki buralara basıyormuşsun.
Ben biliyorum bak. Buna bastın mesela bir şey izliyorsun.
Buradan yansıt, e, buradan bakalım, dur bir Yakup. Şuradan sen bakıyorsun. Bak bakalım buradan da yansıtması çıkacak. Kamerayla bak bakalım sen. Şuradan herhalde yansıma mı yapacak? Hem el feneri hem kamera bir şeyleri de çekiyor sanırım. Ama Yakup bozmuş. Yakup sen bunu nereden buldun? Kapıya çıkarken dışarıda mı buldun? Kimsenin değil miydi bu oyuncak? Emin misin?
Çöpteydi.
Aa, sen çöpten nasıl çıkartırsın bu oyuncağı?
O çöpün yanında, yanındaydı.
Yanında mıydı? Hani çöpteydi? Bu sefer yanındaydı diyorsun.
Yanındaydı.
Ha, bak çöpten bir şeyler almak yok. Tamam mı? Bakalım şimdi nasıl? Demek ki e, ihtiyacı değilmiş kimsenin. Yakup da gitmiş almış. Oraya bırakmışlar. Yakup bir daha böyle...
Anne bunun değeri var mı?
Ha?
Bunun değeri.
Yakup bir daha e, öyle şeyler eve getirmek yok, tamam mı? Çok ağladın zaten, bırakmadım. Yoksa atacaktım. Niçin atacaktım peki çocuklar? Hani sağlam bir şey de değil zaten.
Anne bunun bunun değeri var mı?
Bilmiyorum ki, o pil değil mi? Ee, tekrar değinim arkadaşlar. Ne için izin vermeyecektim Yakup'a? Ee, getirmesin öyle şeyleri.
Ha bu mık mıknatıs.
Hem de kırık, o yüzden. Kırık olmasa yine oynayabilir.
Anne. Mıknatıs.
Sen kapıya mı yapıştırıyorsun?
Çıkartmıyor anne. Çıkmıyor.
Tamam, çek, tüm gücünle çek bakalım çıksın.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Yakup bir daha böyle şeyler getirmiyorsun eve. Ağladığın için izin verdim sana. Bir de kırık yani, sağlam bir şey de değil. Yakup bunu bantlayacakmış. Güzel bir şeye benziyor aslında. Şurada herhalde ayarlıyorsun. Buradan böyle basıyorsun.
Anne çıkmıyor.
Şurası açılıyor. Görüyorsunuz değil mi? Burada herhalde bak burada güneş resmi var. Burada da el herhalde çeviriyorsunuz. Ayarlıyorsunuz bir şekilde. Bozuk olmasaydı görürdük ama bozukmuş.
Attım.
Bozukmuş. Resul Ömer'in de ayağı alçıda kalacak iki hafta boyunca. Bilmeyen arkadaşlarımıza tekrar söyleyelim. Resul'e geçmiş olsun demek istiyorsanız kanalımıza hem abone olun hem de videomuzu beğenin, değil mi Resul Ömer?
Arkadaşlar bu ne için biliyor musun? Bak döndürüyorsun, havaya kalkıyor bunun içindeki.
Neye kalkıyor?
Bak içindeki şey.
Ama herhalde yakınlaştırıp uzaklaştırma özelliğine sahip bence Yakup. Sen ne dersin?
Bence de. Bak.
Sen e, oyuncaklarını artık çıkartmıyorsun arkadaşlara. E, bir tane bundan sonraki videomuzu da izleyin çocuklar. Onu yarın paylaşacağım. Yakup oyuncaklarıyla oynasın. Bizim köpük tabancamız da var aslında. Yakup köpük tabancamızla da yine video çekebiliriz. Olmaz mı Yakup?
Allah.
Yakup alet çantası yaptı kendine. Hem çanta gibi hem kamera hem fener. Anlamadım ben de bir türlü. Bir daha getirmek yok, tamam mı? Böyle şeyler kırık zaten, sağlam da değilmiş. Sakız da çiğniyor bu arada Yakup. Resul Ömer abi gitmiş bant getirmeye. Oyuncağını bantlayacakmış yaramaz abi. Ya sen bunu ne, ne için bantlayacaksın? Zaten çalışmayan bir şey. Gidip bantlayacak bir de. Çok sevmiş bu oyuncağı. Renkli el feneri. Nasıl sence Resul Ömer? Ah benim oğlum da ayaklansa da şöyle evin içinde gidip gelse. Değil mi bebeğim? Bebitom da evin içinde gidip gelse kendine rahatlayacak aslında ya. Hem sıcak hem de bunalıyor. Uzan uzan bunalıyor tembel bebek. Seni gidi tembel. Ayağına bakın ya. Bu bezelye parmaklar böyle alçının içinde kalmış. Alçı da artık kirlendi. Çünkü iki haftadır alçıda. Bak parmağı görünüyor. Şuradan da görünüyor. Şuradan da görünüyor bebeğimin parmakları. Bak bu parmakları rahat hava alıyor. Bu parmakları da saklanmış. Saklanmış parmakları. Yakup! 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 Yakup beni duymuyor, görüyor musunuz? Gitmiş terasa. Oradan bant bulmaya çalışacakmış. Bant varmış Meğerse. Yakup! Yakup! Bak bana Yakup cevap vermiyor. Birazdan buraya gelecek. Yakup! Aa, görüyor musunuz bu haylaz yaramazı? Ben bir bakayım hele. Kesin gitmiştir scooterlarıyla oynamaya. Yakup! Bak sesler de geliyor. Sen neredesin? Nereye gittin? Gel bakalım. Bant getirecektim. Evet seni çağırıyorum. Niye cevap vermiyorsun? Bence hiç bantlamana değmez bu Yakup. Çünkü kırık bir şey. Ne dersin? Yakup ne dersin? Bantlama bence. Bantlayacak mı? Uğraşma ya.
Aç bant.
Bandı açamam ben. Nereyi bantlayacaksın peki?
Bunu buradan buraya.
Aa, o şekil mi bantlayacağım? Dur ben sana yardımcı oluyorum hemen. Bak burası bantlandı. Açılmaz. Bir de şu kısmı bantladım.
Evet, açamıyorum.
Artık bak yere düşürmüş gibi yap bakalım açılacak mı? Yavaş. Aa, yavaş ama Yakup tepeden atıyorsun. Bak kardeşinin ayağına bile çarpacaktı.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Yakup kameracı oldu. Çek bakalım nasıl kamera sen çekeceksin. Nasıl başlayacaksın? Kameranı aç bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi kameracı ol bakalım bir dakika iki dakikalığına. Kameranı aç. Resulü kameraya alıyormuş gibi video çek. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen? Video mu çekiyorsun? Evet. Buradaki küçük YouTuber'ı çekiyor. YouTuber YouTuber'ı videoya alıyor. Sen bırak kardeşini. Neyse biz videomuzu kapatalım. Resul Ömer'i duş aldırtacağım çünkü Resul Ömer'e. Banyo zamanı gelmiş, bir de birazcık haşta bebeğim. Banyosunu yapsın, mis gibi koksun. Sonra ilaç zamanı gelince ilaç içecek. Arkadaşlara hoşça kal de bakalım. Yakup görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay yap bakalım. Yakup soğuk kahve istiyor benden. Şimdi kendime yapınca ona da yapacağım. Azıcık yapacağım sana ama Yakup.
Hayır.
Evet.
Ya!
Evet sinirlenme hemen Yakup. Aa, bu çocuğa <laughs> geldiler mi? Delirmiş. Hareketler yapıyor bak. Kameradan çek bakayım elini. İkide bir elini kameraya vuruyor bir de. Ben kapatayım, bir kahvemizi de içelim artık. Hoşça kalın. Bay bay.